Geleceğe dair bilgiyi yani gayb bilgisini ne melekler, ne cinler, ne şeytanlar hiç kimse bilemez. İnsanlardan da kimse bilemez. Peygamberler bile Allah'ın yeryüzünde en çok sevdiği insanlar peygamberlerdir. En çok bilgiyi paylaştığı, verdiği insanlar da peygamberdir. Gaybı bilirim diyebilen bir tek peygamber yoktur. Allah bildirirse bilir. Gaybtan dilediği bilgiyi Allah bildirirse peygamberlerden bazısına bildirebilir. Bu o bilgiye ortak olduğu anlamına gelmez. Allahü Teala kısıtlı bir tarafını bu bilginin ona verebilir. Dolayısıyla kehanet ile alakalı geleceğe dair kehanetler yazan kitaplara itibar etmek mantıklı değildir, makul değildir, küfür tehlikesi vardır. Peki bu gibi kitapların içlerinde yazan bilgilerin bir kısmı doğru çıkıyor. Bu nasıl oluyor hocam? Yeterince fazla tahmin yaparsan söylediklerinin %10'unu tutturma ihtimali yüksektir. Sen de 10 tane ileriye dönük tahmin yaparsan bir tanesini tutturursun. Bu çok doğaldır, çok makuldür.